Azerbaycan, Nahçıvan ve Türkiye haritasına şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi Türkiye ile Türk dünyası arasındaki bölge Ermenistan'ın topraklarıyla kapanmış. Yani ortada Türkiye'nin diğer Türk devletlerine uzlaşması zorlaşsın diye uğraşılmış bir harita çalışması var. Bu uzun yıllardır böyleydi. Fakat Ermenistan'ın savaşı kaybetmesi sonucu bu artık değişti. Azerbaycan anlaşma şartlarına Nahçıvan'la bağlantı koridoru maddesini de ekledi. Şimdilik sadece koridor kurulacak. Kim bilir, belki de bir gün toprakları doğrudan bağlarız. Azerbaycan-Ermenistan arasında Dağlık Karabağ bölgesindeki savaş Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev zaferi ilan etti ve imzalanan anlaşmayla Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ çatışmasına son verildiğini resmen duyurdu. Azerbaycan'ın Karabağ zaferi anlamına gelen anlaşmanın en önemli maddelerinden biri de Nahçıvan'dan Azerbaycan'a açılacak koridor oldu. Maddelere göre Ermenistan ordusunun 1 Aralık'a kadar işgal altında bulunan Laçin bölgesinden çıkması gerekiyor. Ermenistan güçlerinin bu bölgeden çıkmasının ardından Rus barış güçleri bölgeye konuşlandırılacak. Laçin bölgesinde Karabağ'la Ermenistan'ı bağlayan ana koridor bulunuyor. Taraflar 3 sene içinde Hankendi ve Ermenistan arasında bağlantı yapan Laçin koridoruna Şuşa'dan geçmeyecek şekilde yeni bir yol inşa edilecek. Azerbaycan ise Laçin koridorunda vatandaşların, araçların ve yük araçlarının iki yönde hareketini, güvenliğini sağlayacak. Anlaşmanın en dikkat çeken maddelerinden biri de Azerbaycan'la Nahçıvan'ı birleştiren yeni bir koridorun oluşturulacak olması. Ermenistan, vatandaşlarının, araçların ve yük araçlarının iki yönde hareketini organize etmek amacıyla Azerbaycan'ın batısındaki bölgelerle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında yeni bir iletişim koridoru sağlanacak. Tarafların anlaşmaya varması durumunda Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'ın batı bölgeleri arasında yeni yollar inşa edilecek. Nahçıvan'dan Azerbaycan'a açılacak bu koridor sayesinde Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kesintisiz kara bağlantısı sağlanmış olacak. Nahçıvan ayrıca Türkiye ile Türk dünyası arasındaki önemli bir kapı olacak. Azerbaycan'ın sahadaki başarısı Ermenistan'a geri adım attırdı. 28 yıllık işgali bitiren anlaşma imzalandı. Bloomberg'de yayınlanan analizde anlaşmada taraf olmamasına rağmen Türkiye'nin stratejik zafer kazandığı belirtildi. Varılan anlaşma kapsamında Dağlık Karabağ'da temas hattında ve Laçin koridorunda Rus barış gücü bulunacak ve Ermenistan ordusu geri çekilmesini Rus askerlerinin denetiminde yapacak.
Rusya varılan anlaşma kapsamında Salı günü yaklaşık 2000 askeri barış gücü olarak konuşlandırmaya başladı. Bloomberg'de yer alan analize göre bu anlaşma, anlaşmaya taraf olmamasına rağmen Türkiye için bir zafer. Zulfugar Agayev ve Sara Kojoyan tarafından kaleme alınan analizde varılan anlaşma, Azerbaycan'a sesli desteğini vererek Rusya'nın Kafkasya'daki güç alanına giren Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için stratejik bir başarı olarak yorumlandı. Analizde yer alan ifadelere göre anlaşma, ABD ve Fransa'yı etkili bir şekilde devre dışı bırakarak Putin ve Erdoğan'ın Ermenistan'la Azerbaycan arasında gelecekteki herhangi bir çözümün şartlarına ilişkin görüşmelere hakim olmalarını sağlıyor. Rusya, Fransa ve ABD'nin uluslararası arabulucular olarak iki tarafı barış anlaşmasına varmaya ikna etmeye çalışması uzun yıllar sürdü. Ancak başarıya ulaşamadı. Fransız L'Opinion gazetesi ise Ermenistan'a taraf ve Türkiye düşmanı olan Fransa için Dağlık Karabağ konusunun Suriye ve Libya'dan sonra başka bir başarısızlık olduğunu yazdı. Gazetenin haberinde Azerbaycan'la Ermenistan arasında ateşkes anlaşması imzalandığı hatırlatıldı. Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da savaşı kaybettiği vurgulanan haberde, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın ateşkes anlaşmasını imzalayarak yenilgiyi de kabul ettiği kaydedildi. Haberde Azerbaycan'ın yaklaşık 7 haftada Dağlık Karabağ'ın güneyinde 3000 kilometrekare alanı işgalden kurtardığının altı çizildi. Stratejik ve sembolik değere sahip Şuşa kentinin de Azerbaycan'a kaldığı ifade edilen haberde anlaşmanın detayları paylaşıldı. Haberde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in iki ülke arasında ateşkes anlaşmasının imzalanmasını sağladığı ifade edildi. Türkiye'nin Azerbaycan'a destek verdiğini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Putin'in bu konuda da devamlı görüştüklerini aktarılan haberde, kesin olan bir şey var, ABD ve Fransa başta olmak üzere Batılılar diplomatik oyunun dışında kaldı ifadesine yer verildi. Haberde Agit Minsk grubunun Dağlık Karabağ konusunda bir çözüm bulamadıkları belirtildi. Ermenistan'a taraf ve Türkiye düşmanı olan Fransa için Dağlık Karabağ konusu Suriye ve Libya'dan sonra bir başka başarısızlıktır değerlendirmesinde bulunulan haberde, Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı üstünlüğünün daha çatışmaların ilk gününde açık şekilde görüldüğü vurgulandı. Haberde Rus askeri teçhizatının etkisinin Türk teknolojisi karşısında sınırlı kaldığı kaydedildi. Azerbaycan ve Ermenistan gece yarısından itibaren ateşkes yapılması yönünde anlaşma imzalamıştı. Anlaşmaya göre Azerbaycan ve Ermenistan kontrol ettikleri pozisyonlarda kalacak. Ermenistan işgal altında tuttuğu Laçin, Kelbecer ve Ağdam illerini ay sonuna kadar boşaltacak. Bölgeye Rus barış güçleri konuşlandırılmasını öngören anlaşma kapsamında Rus ve Türk askerlerden Denetim merkezi de oluşturulacak. Burada birkaç nokta var. Azerbaycan 30 sene sonra hem masada hem de sahada kendi topraklarını aldı. Bu oldukça önemlidir. Azerbaycan'ın Paris'i, kültürel başkenti gibidir Şuşa. Kelbecer, Laçin'in bir kısmının da Azerbaycan ordusuna geçmesi önemlidir. Fakat bu metinde anlatılmayan, karanlıkta kalan bazı noktalar var. Özellikle Hankendi, Hocalı, Hocavent gibi bölgeler Ermenistan tarafında kaldı. Geldiğimiz bu noktada Azerbaycan bu bölgeleri defakto olarak kontrol ediyordu. Şuşa'yı alan bir ordu, Hankendi'yi de otomatik olarak almış demektir. Azerbaycan, Ermenistan'ı sahada defakto olarak diz çöktürdüğünde Rusya'dan gelen bu anlaşma maalesef o kadar da iç açıcı bir durum değil. Rus ordusunun Azerbaycan topraklarına yerleştirilmesi ileride nasıl bir sonuç doğuracak? O bölgede kalan Ermeni güçler silahlandırılacak mı? Tekrar geriye mi döneceğiz? Bunların hepsinin çok iyi irdelenmesi, analiz edilmesi gerekiyor. İmzalanan anlaşmaya göre Türk ordusunun ne şekilde bölgede olacağı, alan hakimiyetini nasıl sağlayacağı net değil. Rusya'dan da açıklamalar var. Kurulacak olan ateşkes gözlem merkezinde Türk askeri yetkilileri olacak gibi değerlendirmeler geliyor Rusya ve Ermenistan tarafından. Oysa ki bu savaşın siyasi, psikolojik ve diğer taraflar açısından kazanılmasında en önemli aktör Türkiye'dir. Türkiye'nin verdiği destek sayesinde bu sağlandı. Bugün Türkiye'nin sahada bizzat olması gerekiyor. Rusya sahada varsa onun yanında da Türkiye yer almalı. Tek taraflı olmaması gerekiyor. Bu noktalarda iyi analiz etmek gerekiyor. Ortada bir muamma var. 3 devlet yetkilisi imza atmış. Neden bu anlaşmada Türkiye yok? Türkiye'nin konumu yok. Hocavent, Ağdere, Hankendi, Hocalı ki burası çok önemlidir bizim için. Neden Ermenilerde kalıyor buralar? Zaten biz askeri olarak bu bölgeleri almak üzereydik. Bunu Ermeni tarafı da doğruluyor. Sözde Karabağ Cumhurbaşkanı açıklamasında savaş 2 gün daha devam etse biz Karabağ'ı tamamen kaybedecektik diyor. Bu durum ortada açık ve net. Burada Türkiye'nin konumu açısından daha şeffaf olunmalıdır. Türkiye, Rusya gibi sahada alan hakimiyetine sahip olmalıdır. Ermenistan'ın tekrar bir saldırı gerçekleştirmesi ihtimalini kim denetleyecek sahada? Ermenistan ve Azerbaycan arasında Rusya'nın garantörlüğüyle imzalanan anlaşma, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de defalarca söylediği gibi Azerbaycan'ın savaş meydanında elde ettiği başarıyı masaya taşımasının bir sonucuydu. Öncelikle şunu belirteyim ki bu bir ateşkes anlaşması değil. Bu Ermenistan'ın yenilgisini kabul etmesinin resmi şekilde beyanıdır. Burada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in üç taraflı garantisi var. Bu anlaşmada en net olan şey Ermeni kuvvetlerinin belirlenmiş süre zarfında Karabağ etrafındaki Kelbecer, Ağdam ve Laçin illerinden çekilmesidir. Ermenistan anlaşmanın bu şartını yerine getirerek 15 Kasım'da Kelbecer, 20 Kasım'da Ağdam ve 1 Aralık'ta Laçin'den çekilmelidir. Ermenistan'ın yenilgiyi kabul etmesi bu şartları da koşulsuz olarak yerine getireceğinin göstergesidir. Tabii anlaşmanın Azerbaycan için en önemli tarafı ateşkes izleme merkezinde Türkiye güçlerinin olmasıdır.
Aliyev ulusa sesleniş konuşmasında bunu özellikle altını çizerek söyledi. Minsk grubuna bağlı barış güçlerini temsilen grubun eş başkanı Rusya'nın askerleri burada faaliyet gösterecek. Dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev açık bir şekilde dile getirdi ki Ermenistan'la ateşkesin sağlanması için sahada bir kontrol merkezi kurulacaktır. Kontrol merkezinde Rus askerleriyle birlikte Türk askerleri de hizmet verecektir. Cumhurbaşkanı Aliyev ulusa seslenişinde bunu açıkça dile getirdi. Bunun başka bir alternatifi yoktur ve bu şekilde uygulanacaktır. Kabul edilen, imzalanan anlaşma, Karabağ'daki askeri operasyonların durdurulması ve sürecin diplomatik zemine taşınması içindir. Birçok detay, soru işareti içeren konular müzakerelerde gün yüzüne çıkacaktır. Ben hiçbir şekilde şüphe duymuyorum ki bu anlaşmaların imzalanması, bu kararların alınmasında Türkiye ile Azerbaycan arasında istişareler gerçekleştirilmiştir.